Bebek neredesin? Kim bilir kimlerlesin? Bu çantanın derisi için sekiz hayvan öldü, özel tasarım vermesin. Benim elim bilimde, gözler üzerimde dedim kero artık herkesin. Sahip çıktım beynime. yirmi k harcadım boynumdaki chainime. Kuştepe'deyim, geç kaldım İstinye'de date'ime. Dedim bir dilek dile, dilediğin olsun diye gezdim kurşun geçirmeyen bir çelik yelek ile.
Знову наступати на ті граблі, було важко, стало похуй. Давай з нуля, людей не міняє твоя поведінка. Вони як були, залишаться тими, хто тобі друг, хто просто добрий, хто просто добрий.
Seni sevmek bir intihar, sevmemek değil ihtimal bile. Bağlanmak ister misin tas kafalı bir katile? Kayan yıldızların hatırına bize bir şans dile. Bebek çıkıyoruz sonu olmayan bir tatile. Tek bir şüphe bütün doğruları öldürür. Diledim Allah'tan, umarım son kez gördürür. Seni olur da başka biriyle görmek. Söyle bana kaç gecede kaç sigara söndürür.
Ми знову ти плачеш, бо мене нема. Знову шукатимеш чужих очах. Знову наступати на ті граблі, було важко, стало похуй. Давай з нуля, людей не міняє твоя поведінка. Вони як були, залишаться тими, хто тобі друг, хто просто добрий, хто просто добрий.
Goza on fire, boy.
Sakladım affet, gömdüm günahımı en derine. Kurtuluşum yok, kaldım bir tutsak ya sana ya hapishanede.
Gösterenin adına kaşımıyorum yarasını. Şarkılarda dinlemedin yaşadığımın yarasını. Felek sokar burnunu her işime, ama ben de onun koparacağım kafasını. Sokak sokak belalar, bizde fazla uzun sürmez inan çocuk vedalar. Adım yazar zabıtlarda, meleklerim hep ağlar. Beş dakika kalamazsın benimle bir tenada. Bir derenin dibindeyim, ben olduğum o yerdeyim. Yetiştirdiğim umutlarım müebbetlik bir haldeyim. Yalan dökmez gözyaşını, siler bende mermileri. Anneciğim sen üzülme, oğlun tanır her birini, hepsini. Gidenler mi dönmez, dönmesin. Namussuzun saçına ak düşmez, bu böyledir. Sevdiklerim öldü, kötü hislerim ölmez. İster beni benden, ister geri vermez. Cezalar paketlerden ağır, berat yağmur olur özgürlüğün üzerine yar. Benim dostum için, annem için dileklerim var. Doğruların Görülmeyen kardeşleri var. Bizimle olmazsın mermilerin patır patır. on dört adım ve ranzalar kardeşleri hatırlatır. Yapıştırıp içteki nan sikik güzel yarımları. Kustum birer birer bende bende kalan anıları. Avukatı ben yakınım, hayat sana oynar oyun. Bedelinden korkmadım hiç, eğme boyun. Felsefesi on üçünden beridir bu böyle oğlum. Yapamadıklarım bütün yaptıklarına gölge olur. on sene.